Alo.
Şüphelerinde haklısın.
Yıldız, hemen buluşmamız lazım. Böyle bir telefon geldiyse ya gerçekten bu belgeler o adamın elinde ya da biri bizi çok kötü bir oyunun içine çekmeye çalışıyor.
Sanki hani siz bana bağırdınız ya, tartışmışız gibi oldu.
Hasan Ali ondan şüphelendiğimizi anladı ve oyun içinde oyun yapıyor.
Gaye Bey umduğumuz kadar saf değilse içime bir kurt düştü.
Bugün operasyon var. Hasan Ali operasyonu.
Başkanım geldiler. Baskın basanındır Sedai.
Ender!
Yasak Elma sezon finaliyle pazartesi akşamı Fox'ta.